Eylül iki bin on dört'ün serin bir gecesi A B D'nin Virginia eyaletindeki küçük üniversite şehri Charlottesville sarsılmıştı. on sekiz yaşındaki İngiltere doğumlu öğrencisi Hannah Graham bir partiden çıktıktan sonra bir daha hiç eve dönmemişti. Bu gizemli kayboluş kısa sürede bütün ülkenin gündemine oturdu. Kimdi bu genç kadın? Neden ortadan kayboldu ve sonunda geriye ne kaldı? Bu belgeselde olayları kronolojik sırayla adım adım inceleyerek Hannah Graham'ın sır dolu hikayesini anlatacağız. Hannah Graham, Virginia Üniversitesi'nde ikinci sınıf öğrencisiydi ve on iki Eylül iki bin on dört gecesi şehirdeki birkaç etkinliğe katıldı. Arkadaşlarıyla kısa bir partiye gittikten sonra gece geç saatlerde Charlottesville'ın ünlü Downtown Mall adlı bölgesine doğru yürüyüşe geçti. Sabaha karşı son kez arkadaşlarına telefonla ulaşarak "Partiye gidiyorum, biraz kayboldum" mesajını göndermişti. O andan sonra Hannah'tan hiç haber alınamadı. O gece güvenlik kameraları Hannah'ın kampüs içindeki bir koridor boyunca yürüdüğünü, sonrasında bir kafeterya önü, küçük bir benzin istasyonu ve en sonunda şehir merkezindeki Tempo adlı restorana girip çıktığını gösteriyordu. Restoranda yanındaki fotoğraflardan otuz iki yaşındaki bir adamla konuştuğu, hesap öderken adamın kredi kartını kullandığı anlaşılmıştı. Hayatının son saatlerinde yanındaki bu adam Jesse Matthew Junior olarak kısa süre içinde belirlenecekti. İşte saatler bu şekilde akıp giderken Hannah bir daha iz bırakmadan ortadan kayboldu. Hannah Graham'ın ertesi sabah evine dönmemesi üzerine endişelenen arkadaşları ve ailesi durumu polise bildirdi. Kısa sürede yaygın bir arama harekatı başlatıldı. Charlottesville polisi, F B I ve diğer kurumlar harekete geçti. Öğrenciler ve yerel halk seferber olarak şehrin çevresindeki tarlaları, ormanlık alanları, boş arazileri didik didik aradı. Polis, bölgedeki arazi sahiplerinden Hannah'ya dair en küçük ipucunu bulmaları için malıklarıyla birlikte çalışmaları talimatını verdi. Arama çalışmaları giderek genişledi. Bir gazete ilanıyla ülke çapında kayıp çocuklar ihbar hattı yayınlandı. Sosyal medyada kampanyalar başlatıldı. Gönüllüler ve polis toplamda binlerce kişiyle yol kenarlarını, ot topluluklarını, kullanılmayan binaların çevresini teker teker aradı. Çoklu arama ekipleri ve iz takip köpekleri kullanıldı. Ancak günler geçtiği halde her şey sessizdi. Hannah'tan hiçbir canlı ize ulaşılamıyordu. Polis araştırmaları ilerledikçe elde edilen bilgiler netleşmeye başladı. on iki Eylül gecesi Tempo Restoran'da Hannah ile birlikte görülen adamın kimliği açığa çıkarıldı. O, Jesse Leroy, L J Matthew Junior adlı bir kişiydi. Matthew, o zaman otuz iki yaşında bir hastane teknisyeni olarak çalışıyordu ve daha önce başka üniversitelerde cinsel saldırı iddialarıyla gündeme gelmişti.
Polis, Matthew'ın Hannah ile aynı arabaya bindiği kaydedilen anları inceleyince kırmızı şüpheler uyandı. on dokuz Eylül sabahı yapılan bir operasyonla Jesse Matthew'ın apartmanına baskın düzenlendi. Polisi gören Matthew, kapıda ayakları çıplak bir halde ve köpeği yanında çıka geldi. Dedektifler, Hannah Graham'dan bahsederek ona sorular sordu. Matthew, "O gece çok sarhoştum, hatırlamıyorum" diyerek olayı geçiştirmeye çalıştı. Yine de polis, Matthew'ın rengini bildirdiği yanan kiraz kırmızısı Chrysler marka aracını ve evini aradı. Aramalarda Hannah'ya ait olduğuna inanılan cep telefonu, saç telleri, kıyafetler ve kişisel eşyalar ele geçirildi. Ayrıca suç mahallinde anılan meyilli bir toplama yığınına, malç yığını, yönelen bir iz sürme köpeği, Hannah'nın kokusunu araçta ve evinin önünde buldu. Bu deliller soruşturma ekibi için önemli dönüm noktası oldu. Matthew'ın arabasının kapı kolunda, etrafındaki çöp konteynerinde ve dairesinin ön kapısında Hannah'ya ait koku tespit edildi. Polisin yeni arama emriyle Matthew'ın evinde el koyduğu cep telefonu ve diğer eşyalar hem Hannah Graham vakasını aydınlatacak hem de Matthew'ın geçmiş suçlarıyla bağlantı kurulmasına imkan tanıyacaktı. Matthew, polisin tüm sorgulamalarına rağmen suskun kalmayı sürdürdü. Ertesi gün Charlottesville polis merkezine gelip kendiliğinden ifade vermek isteyen Matthew'a avukatı eşlik etti ve adam sessiz kaldı. Polis Matthew'ı teknik takibe aldı. Ancak aniden Jesse arabasıyla hızlanıp kaçmaya başladı. Kısa süreli bir kovalamanın ardından Matthew'ın izini kaybeden polis, ulusal bir tutuklama emri çıkararak ülke çapında arama başlattı. Uzun aramalar sonucu yirmi dört Eylül iki bin on dörtte Matthew Houston'daki Galveston sahilinde uyurken bulundu. F B I ekipleri tarafından gözaltına alınan Jesse Matthew, ertesi gün Virginia'ya geri getirildi. Albemarle İlçe Savcılığı yirmi üç Eylül'de Matthew hakkında resmi olarak sadist amaçlı adam kaçırma suçundan tutuklama emri çıkarmıştı. yirmi dört Eylül günü düzenlenen ortak basın toplantısında polisten yapılan açıklamada şüphelinin tutuklandığı ve belirli suçlamalarla karşı karşıya olduğu duyuruldu. Ulus gündemi, kaybolan Hannah Graham davasının şüphelisi olarak Jesse Matthew'ın tutuklanmasını konuşuyordu. Jesse Matthew tutuklandıktan üç hafta sonra Hannah Graham'ın dramı yeni bir boyut kazandı. on sekiz Ekim iki bin on dört sabahı Charlottesville'ın yaklaşık yirmi beş kilometre güneyindeki boş bir tarla arazide bir atık su tankının yanında insan kalıntıları bulundu. Olay yerine intikal eden polis ekibi büyük olasılıkla Hannah'ya ait olan bu iskeletleşmiş kalıntıları incelemeye aldı.
Kimlik tespiti için adli tıp laboratuvarına gönderilen kalıntılar birkaç gün sonra resmi olarak Hannah Graham'a ait olduğu açıklandı. Polis, adli inceleme sonuçlarını önce duyurmakta çekinse de kısa süre sonra kalıntıların cinayete kurban gittiğini resmen bildirdi. Ölümün kesin nedenine dair detaylı bilgi paylaşılmasa da Graham'ın öldürüldüğü kesinleşmişti. Bu haber Hannah'ın ailesini, arkadaşlarını ve Charlottesville toplumunu yasa boğdu. Genç öğrencinin son yolculuğu ile ilgili ipuçları arandı ancak geride iki inceleme kulesi gibi belirsizlikler kalmıştı. Hannah Graham davası resmi soruşturmayla birlikte mahkemeye taşındı. Jesse Matthew için ilk duruşma Aralık iki bin on dörtte planlansa da savcılar delil toplama çalışmalarını sürdürdü. Ocak iki bin on beşte Matthew'a karşı cinayet suçlaması resmen eklendi. Mayıs iki bin on beşte ise suçlamalar birinci derece cinayet haline yükseltildi. Bu durum ölüm cezasıyla yargılanabileceği anlamına geliyordu. Ancak iki Mart iki bin on altıda Jesse Matthew mahkemeye çıkarak itiraflarda bulundu. Suçunu tamamen kabul eden Matthew, avukatlarıyla uzlaşma yoluna gitti. Virginia Mahkemesi savcılık ile yapılan anlaşma uyarınca Jesse, Matthew Graham'ın ve bir başka üniversite öğrencisi Morgan Harrington'ın cinayetlerinden kendini suçlu buldu. Mahkeme sonucu Matthew ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Ayrıca geçmişte işlediği diğer suçlardan dolayı da ek müebbet cezalarına hükmedildi. Virginia'nın başkenti Richmond'da bulunan bir hapishanede Jesse Matthew geri kalan ömrünü geçirmekte. Hannah Graham vakası sadece ailesi için değil, tüm Virginia toplumu için derin bir travma oldu. Bu trajedi, gençlerin gece hayatında dikkatli olmalarını, arkadaşlarının nerede olduklarına karşı duyarlı davranmalarını bir kez daha hatırlattı. Topluluk, Hannah'ın anısını yaşatmak için bir araya geldi. Üniversitede kampüsün bir köşesinde adının yazılı olduğu bir anıt dikildi. Bazı kuruluşlar ise onun hatırasına bağışlar topladı. Bugün geriye acı bir hikaye ve yeni alınan dersler kalmıştır. Hannah'ın kayboluşu uzun süren bir soruşturmayı ve sonunda cezayı beraberinde getirdi. Ancak kaybedilen bir hayat geri gelmedi. Bu olay, güvenlik önlemleri ve toplumsal bilinç konusunda hepimize sorumluluk hatırlatır. Geceleri sevdiklerimizle koordinasyon içinde kalmak, tehlikeye karşı duyarlı olmak çok önemlidir. Bu belgeselde Hannah Graham'ın hikayesini anlattık ve yaşananları kronolojik olarak özetledik. Konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilir. Bu hikayeden hangi dersleri çıkardığınızı bize yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Herkese teşekkürler.